Evet sevgili kardeşlerim, sorulara devam ediyoruz. Evet, kötülük problemiyle alakalı bir soru var. Hocam yaş olarak ergenliğe ulaşmamış çocuklar Allah katında masum ve günahsızsa, işte bazı şerefsizler tarafından tecavüz edilen çocukların günahını Allah bunlara neden yardım etmiyor? Bunu kötülük problemi videosunda daha detaylı bulabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Kısa kısaca cevap verelim. Evet, yani masum ve günahsız çocuklar var. Yani masum ve günahsız insanlar da var. İnsanın bu dünyadaki en büyük imtihanı sevgili kardeşlerim, e, insanın insanla olan imtihanı. Yani bu tarz insani imtihan ilişkilerini biz çektiğimizde zaten dünyanın var olmasının hiçbir anlamı kalmıyor. Yani zaten insan insanla imtihan oluyor. Çünkü insanın imtihan olacağı başka bir e, varlık yok. Yani insan imtihan alanın en büyüğü bu. Dolayısıyla günahsız, masum insanların, çocukların bu tarz işte hastalıklar, kötülükler, işte kazalar, belalar, işte bu tarzda hani tecavüzler, tacizler, bunlara maruz kalması e, bu imtihanın bir gereği olarak, ha diyebilirsiniz yani soruda da zaten bilmiyorum onu kastetmiş mi arkadaş? O zaten bu imtihan yaşına gelmemiş bir çocuk, diğeri için imtihan. Yani on beş yaşına kadar olan çocuklar dünya yüzünde tutmayalım mı? Yani onları böyle ayrı bir yere mi alalım? Hani bu imtihana dahil edilmesinler diye. Ee, böyle bir şey yani organik dünya açısından çok mümkün olmadığına göre, dolayısıyla orada o çocuğun bir suçu yok. Doğru, o çocuk en büyük mükafatını en büyük şekilde alacak ve e, o adamın imtihanı bu. O adam da e, cezasını cehennemde çok ciddi olarak görecek. Yani çocuk bu dünyada doğru bayağı sıkıntı çekiyor ki hani bu tarz şeylerin artmasının sebebi de aslında bu İslamiyet'in, e, İslami felsefenin, düşüncenin doğru anlaşılıp uygulanmamasından kaynaklanıyor. Yani İslami bir topluluk, İslami bir coğrafyada böyle bir şey olmuyor sevgili kardeşlerim. Yani Asr-ı Saadet'te, Osmanlı'da e, bu tarz örneklemler neredeyse e, yok. E, demek ki onu sağlayacak olan, o asayişi sağlayacak olan biziz. Bu asayişi sağlamak da bizim imtihanımız. Yani biz o asayişi sağlayamayarak onu Allah'tan beklemek e, çok makul bir beklenti değil. Ayrıca hani genel anlamda da konuşursak çocuklar haricinde masum ve e, mazlumlara gelen zararlar, e, onlar Cenab-ı Hak onların mükafatını kat kat verecektir. Yani bir adamı alsan, e, ona iki tane tokat atsan, ne bileyim bir tane şırıngayla iğne yapsan, desen ki buna tahammül edersen, <clears throat> ona desen ki buna tahammül edebilirsen sana hemen anında Lamborghini ve Ferrari vereceğim, bir tane de yazlık ev. Adam onu kabul eder. Dolayısıyla bu dünyadaki fani e, zararlar aslında ahiretteki o ebedi saadet ve mutluluk ve mükafatlar karşısında sineğin ısırmasının mukabilinde o arabaları, o evleri, o muhteşem e, mükafatları ve başta Allah'ın rızasına kavuşmak kadar e, müthiş bir şey. E, mükafat onun yanında bunun çok e, sözü de o açıdan edilmez. Detayını diğer bizim kanaldaki videolarda, o kötülük problemi vesaire videolarda bulabilirsiniz.